Yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi bayağı bir hidra turu attım ben. Hatta dediğim gibi safirimi değiştirdim. Yeni safirimizi taktık. Ve hızlı oldu. Bunları o ara video kaydı alamadım. Kendi kuşağımızı ruhtan çözüyorum şu an depomda. Bu kuşağı yeni aldık. yüz doksan beş won aldım bunu. Arkadaşımdan borç aldım. seksen won. yüz yirmi won da kendi param vardı. Hidra'ya bir K'ya yakın yedi yüz sekiz yüz arası bir damage fark etti. En son olarak bir geliştireceğimiz petimiz kaldı. Pet'i de yüz dört yaptıktan sonra buradan bir berserker, bir delici, e, sanırım canavar da alacaktık. Tam bilmiyorum ama Sor petini nasıl ilk defa kullanıyor. Bakacağız. Şimdi bir tur Hidra gireceğim. Hidra'ya girdikten sonra tekrardan, e, kayda girerim. Hasarımı göstertirim.
İşte bayağı bir farm attık. Ee, kuşağımızı zaten değiştirmiştik. Birazcık şöyle çark çevirdim. Yapıp onu falan aldım. Kostümleri aktaracağım birazdan. Unutuyorum çünkü kostümlerim bitiyor. Kafalık vardı. Heh, şunu giyelim. Şöyle bir zırh aldık. Zırh bayağı bir hoşuma gitti. beş yüz, e, beş yüz otuz won'a denk geldi bu zırh. Kendi zırhımı verdim. Üstüne de bir dört yüz on beş won verdim. Yok. dört yüz on beş miydi? Evet, dört yüz on beş won para verdim galiba. Güzel oldu. beş yüz otuz won'a aldık zırhı. beş yüz otuz won'a şey yaptık. Kendi zırhımı verdim. Artı sekiz. yüz S T R kahraman yılan, e, kahraman zırhımı. Dönüşüm kıyafetini. Bunu aldık. Bu güzel oldu. Bunu birazdan şurada biraz hidra açmıştım. Biriktirdiğim metallerim var. Bir tane de çarktan çıkan bir ritüelim var. Şöyle bir on bir deneme yapacağız bakalım. Ya nasip diyelim. Ben bir pazar kurayım. Pazar kurduktan sonra kostümleri aktaracağım. O arada kayda girerim. Zırhı beraber deneriz. Evet. Şimdi şunları şunları indirek. Şimdi yansıtıyorum ki ben unuturum. Giremiyorum bir de bazen. Bonuslar aktaralım. Şunu atalım. Asıl kostümü otuz günlük. Şöyle. Tamam.
Oraya, oraya, oraya. Ne alaka diyeceğiniz buna. sekiz saldırı iyi oluyor. Uğraşmayak şimdi bir won, bir won yirmi M bu. yüz yirmi M'lik atsam zaten gelmez. Uğraşmamak için. Şunu da şöyle takalım. Set konusu veriyor mu bu? yüz X P beş beceri. İyi. Zaten otomatik av şey gelmiş. Telafi için herhalde. üç günlük otomatik hava koyarız. O arada zaten e, kıymetli kan kurbanlarını da kasmış oluruz. on tane. Yeter zaten. Şimdi gidelim. E, malzeme toplayalım. Şu zırhımızı bir on on bir denemelik bir deneyelim. Bakalım ne olacak. Ben malzemeleri toplayayım geliyorum. Evet arkadaşlar. E, oyun birazcık kastı. Şöyle pazarımızı kurduk. Atmalı kuşaklar iki on, on dokuz M. on dört günlük kostümü iki on. on dört günlük kafalı bir buçuk ondan, bir otuz beşten. E, kupondan attım. Şöyle pazarımızı açalım. Evet. Şimdi gidelim. Kostümlerimizi bir yansıtalım. Şu otuz günlüğümüzü alalım şuradan. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi topladık geldik. Şöyle. on bir deneme ritüelimizle beraber. Şimdi ne yapacağız? Tek attığımız senaryo çok güzel olur. Tek atacağıma ben inanmıyorum bir kere. Şuradan bir efekt sesini açmak istiyorum. Bu tık sesi çünkü beni böyle motive ediyor. Tık sesini duyacak gibiyim zaten. Önce şuradan yavaşça bir başlayalım. Benim totemimdir. İlk tamam hayır yaparım. Sonra bir dice atarım. İlk gelen yüksek dice'larda tekrar. Evet hayır. Evet hayır. Evet. İkinci mutlaka. Evet. Yani tekte geçmesi biraz zaten şey de.
Şöyle. Aytaşım bitti. Ben bir Aytaş alayım geliyor. Bu ara eee, şuradan pazardan da paramızı çekelim. Gidelim Aytaşlarımızı alalım. <laughs> Bir beş deneme daha. Malzemelerimizi aldık. Geldik. altı deneme doğru. Bu sefer ne yapalım? Şöyle Seyis Bey'in oraya doğru gidelim. Geçmesi lazım bu zırhın. Şu kostümleri falan çıkartak bir üstümüz bir cıbıldak olsun. Domuz gel buraya. Domuz. Uğursuzdur. Yoksa ciddi misin ya? Çok temiz. Kemiksiz battık.
Az önceki turdan beş sandık aldık. Bakalım şimdi. Şamanla patlatıyorum. Şöyle. Benim totemim bu. Tabii ki önce hemen bu çarı şöyle bir götürüyorum. O ara zaten.
E, hesabın güncel durumunu böyle bir kayıt alıp göstermek istedim. E, şu anda değiştirmemiz olduğumuz zaten kostü şey vardı. Kuşak, e, safir ve yılan mantomuz vardı. Bunu da artı on dörde bastım. on beşe denedim. iki ritüel falan attık ama geçmedi. Şanssızlıktı. Yapacak bir şey yok. Kayıt almadım. Bu tılsımımız artı yirmi sekiz oldu. Düşük rütbeden çıktık. Çok etkili bir e, hasar artışı oldu bu. Şu an düşük rütbede vurdum yirmi dokuz K'yı. Şu an vuruyorum. İtemlerime soylu atıldı. Gök yıldız attı soyluyu sağ olsun. Attırdı daha doğrusu öyle diyelim. Ee, bunlar kendi yaptığım ayaz özellikleri. Şöyle durdurarak da bakabilirsiniz. Silmiyorlar mı? on canavar getirdim bunu. Kendim getirdim Efsun'u. altıncı yedinci Efsun'da. Güzel oldu. Aynı itemleri zaten sadece dediğim gibi üç parça değişen bir malzememiz vardı. Başka da bir şeyimiz yoktu. Hidra dönüyorum. Malum parayı sıfırladık. Parayı niye sıfırladık? iki yüz elli won civar param vardı. İşte bu tılsımı metal falan aldım. Şamanımızı da aynı şekilde şöyle göstereyim. Şamanı da çıtır böyle bir dizdim. Keyiflik dizdim yani öyle hani, e, bir şey olarak değil de keyiflik ne olur ne olmaz diye. Buna mat set yaptım. Normal. Bir kuşak var böyle. Artı dokuz. Ankara şöyle göstereyim hızlıca.
Evet arkadaşlar, ee, bu video da bu kadar olsun. Videomuzun sonuna gelelim. Şöyle de güzel ninjamızı bir gösterelim. Bu arada atımıza çağıralım. Atımız da otuz üç oldu. Yavaş yavaş onu da geliştiriyoruz. Ee, ara sıra aldığım video kayıtlarından bir video hazırlamaya çalıştım sizlere. Güzel oldu mu olmadı mı onu bilemiyorum ama hiç çoktan iyidir. Keyiflik yapıyorum zaten. Hani böyle bir şey değil. Getiri için uğraşmıyorum veya bir içerik üretmek için uğraşmıyorum. Sadece arada sırada bir öyle keyiflik video alıp aldığım videoları böyle birleştirip size atmak istedim. Ee, Hidra turlarıma devam edeceğim. Benim bayağı bir daha tur atacağım. altmış yedi, altmış yedi, yetmiş biletim daha var. Bir yetmiş tur daha Hidra atacağım ben. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinize iyi günler.